Bir zamanlar dünya üzerindeki en eski ormanlardan biri var. Bu orman dünyanın dört bir yanındaki haritalarda bulunmaz, sadece masallarda ve efsanelerde yaşananlardan bahsedilirdi. İnsanlar ormanın derinliklerinde kaybolanlar konuşurlar ama bu ormanın içinden geriye doğru dönen hiç kimse yoktu. Köydeki yaşlılar ona kadar ormanın tehlikelerinden bahsederler de gitmekten hiç kimse akıl edemezdi. Zira orman sadece doğru kişileri kabul ederdi. Zaman zaman ormanın adını anarken bile insanlar hafifçe ürperir, kimse orayı koruyamazdı. Fakat bir şey vardı ki onun masalın ve efsanenin merkeziydi. Göl. Göl sıradan bir su birikintisi değildi. O gölde aradığını bulabileceğine inananların cesaretinin ve sabrinin karşılığını bulacağına inanılırdı. Söylentilere göre gölde sadece doğru kişilerin en derin sorularına cevap verilebilirdi. Ancak buna ulaşmak için ormanda gezinmek, hayallere kapılmak, cesur ve inançlı olmak gerekirdi. Ormana kimse adım atmaya cesaret edememişti. Çünkü derinliklerinde kaybolmuş pek çok kişi olmuştu. Ada onun zamanı farklıydı. Diğer insanlar gibi sıradan bir yaşamı kabul edemezdi. Küçükken gece hayatındaki üyelerini değiştirmek masalları dinlerken hep içindeki bir şeyi fark ederdi. Bu masalların en çok aklında kalan kısmı ormanın gizemi ve içinde saklanan göl hakkındaydı. Babasının her zaman derdi, bir gün o gölde buluşacaksınız Ada. Çünkü sizin hayallerin orayı bulur ve oradaki sırları çözülmek için yaratılmıştır. Bu sözler Adanın ruhunda her zaman karşılığını buldu, her zaman ona cesaret ve umut sözü verdi. Zamanın bu masallarının ve hikayelerinin ona daha çok anlam ifade ettiğini fark etti. Ada her şeyin normal ve sınırlı olduğundan ama ormanın içinde kaybolup o vadi açığı hayatları değişecek bir serüvene adım atmak istiyordu. Bir gün köydeki eski bir kitapçıda dolaşırken kitapların arasındaki bir sayfa onu farklı bir dünyaya dönüştürüyor. O gün Adanın hayatı değişti. Kitapçının derinliklerinde bulunan eski bir kitap o kadar yıpranmış ve eskiydi ki ilk başta dikkat çekmemişti. Ancak kitap seçenekleri arasında çıkan bir değil, Adanın bütün hayallerini ve beklentilerini alt üst edecekti. Notun üzerinde şu yazıyordu: Saklı göl, yalnızca rüyaları takip edenlere giden yolu gösterir. Haritayı çöz ve kalbine güven. Adanın kalbi hızla atmaya başladı. Bu kelimeler yıllar içinde biriken birikimler ve umutları bir anda harekete geçirdi. Sanki bütün hayalleri bu değildi. Ada bu harflerin yazılması ve kelimelerin onu çağırdığına kaydedildi. Du. O anda hiç yaşamadığı kadar güçlü bir içsel uyanış yaşadı.
Bu doğru zaman dedi kendine. O gölü bulmalıyım. Sırrı çözmek için hayal gücünü kullanmalıyım. Haritanın çizdiği yolu takip etmek ve kalbinin dinlemek için her şeyi hazırdı. Ada hemen hazırlıklara başladı. Ertesi sabah sırt çantasını hazırladım. İçine az miktarda yiyecek, su, eski harita ve notu koydu. Kalbindeki heyecanı her şeyin değiştiğini hissediyordu. Hiçbir şey onu durduramayacakmış gibi hissediyordu. Yola çıkarken kendini adeta bir kahraman gibi hissediyordu. Göl, uzun süredir hayal ürünü olan bir gizemdi ve bu sırrın çözülmesi en yakın kişiydi. Ormanın girişine vardığında her şeyin ne kadar farklı olduğu fark etti. Ağaçların büyüklüğü çok büyüktü ve yapraklar o kadar yoğundu ki güneş ışığı neredeyse hiç girmiyordu. Sadece bir kaçış, adanın kendini ormanın derinliklerinde kaybolmuş hissetmişti. Ama kaybolmuş değildi. Sürekli bu yolculuklar için hazırlamış, kalbini dinlemeye karar sözü. İlk adımını attığında serin bir esinti hissedildi. Hava, karanlıktaki hayatın çok farklıydı. Ağaçların arasındaki rüzgar kulağında hafif bir melodi gibi çalıyordu. Bir kuş cıvıltısı uzaktan duyuluyordu ancak her şey bir anda sessizleşmişti. Bir süre yataydan sonra ormanın derinliklerindeki işaretler ayrılmaya başladı. Onun ağacının gövdesinde farklı semboller vardı. Bir yıldız, bir yaprak, bir dalga. Bu semboller adanın aklında bir şeyleri uyandırdı. Haritasını açtı ve sembollerle karşılaştırarak yola devam etti. Saatler ilerledikçe ormanın havası giderek değişiyordu. Işık giderek azalıyor, sessizlik artıyordu. Adanın içindeki merak ona cesaret veriyordu. Korkusunu ve endişesini bir kenara bırakıp yoluna devam etti. Nihayet ormanın içinde bir tane bulundu. Karşısında devasa bir taş kapı vardı. Kapı gizemli sembollerle belirtilerdi. Ada bu sembolleri tanıdı. Bu semboller haritalarda görüldüğüyle benzerdi. Bir rüzgar esip kulağına fısıldadı. Kapıyı açmak için kalbini dinle. Ada bir an durakladı, kalbi çarpmaya başladı. Elini kapının taşına koydu. Taş soğuk ve sertti. Gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. İçindeki sessizlik ona kalbinin sesini dinlemesini söylüyordu. O an kapı açılmaya başladı. Arkasında inanılmaz bir manzara vardı. Göle bakarken sanki her şey durdu. Gölün yüzeyi pürüzsüz bir aynadır. Su altında hafif bir ışık yayılıyordu. Suya yaklaştıkça dalgalar oluşmaya başladı. Ancak bu dalgalar sıradan dalgalar değildi. Her bir dalga adanın geçmişine ait bir anıyı dile getirdi. Bir dalga çocukluk yıllarını hatırlattı. Babasıyla ormanda mutlu olan anları, bir başkası zor zamanlarındaki üzüntüleri ve kayıpları arttı. Göle dukça dokundukça ada onun anısını, duyguyu daha derin hissediyor. Göl sadece geçmişini hatırlamıyor, aynı zamanda ona göre değişkenlik olasılıkları da gösteriyordu.
Gölün suları aynı zamanda adanın taşıdığı en derin korkuları ve arzuları da ortaya çıktı. Ada bu yollar boyunca hep korkmuştu ama gölde kalacağı zaman ona cesaret ve huzur verdi. Göl ona sadece geçmişini göstermiyor, aynı zamanda kendi güçlü gücünü de gösteriyordu. O an adanın içindeki her şey yerli yerinde oturuyordu. Gölde bir yansıma gördüm ama bu yansıma dış sıcaklıklardan çok daha fazlasıydı. O, kalbinin derinlikleriydi. Göl, ona hayatını değiştirecek olan cevabını verdi. Her şey zaten içindeydi diyordu göl. Cevapları bulmak için uzaklara gitmene gerek yok. Hepsi zaten senin içindeydi. Ada derin bir nefes aldı. O an huzurlu, en huzurlu anını yaşadı. Gölün yanından ayrılırken bir kez daha o dalgalar oluştu. Sanki ona şunu söylüyordu. Her zaman geri dönebilirsin. Ormandan geri dönerken ada sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da yeniden doğmuşlardır. Gözlerini kapattığında rüyasında göl, orman ve taş kapı tekrar belirdi. Bu yolculuklar onun için sadece bir başlangıçtı. Yeni bir hayat, yeni bir hayal gücünün, kendi varlığının sırrının başlangıcıydı. Ada köyüne geri dönüştürülen gözlerinde başka bir parça mevcuttu. Zihninde ve ruhunda yaşadığı dönüşüm sadece bir yolculuğun değil, bir içsel bozulmanın da sonucuydu. Göl ona hayatın günlüklüğünü, içindeki gücü, cesareti ve sevgiyle yüzleşmenin yollarını gösterdi. Artık köyün her köşesinde huzur, sadece dış dünyadan değil, içindeki derinliklerden istenilen. Ada, onun adımında bir sırra daha yakınlaşıyor, gün kendini daha çok tanıyordu. Köydeki insanlar adanın değişimini fark etmeye başlamışlardı. Onun etrafındaki aurası huzurlu ve güçlü bir ışık gibi görünüyor. Birçok kişi adadan ilham alarak kendi iç yolculuklarını sürdürmek için cesaret bulu. Bir gün ada bir süre sonra köydeki insanlar adanın ilham verici hikayelerini dinlemeye toplandı. O sadece bir kahraman değil, aynı zamanda bir rehber, bir öğretmendi. Gölün sırrı çözülüyor, sadece kendisi değil, tüm köyün hayatlarını değiştirecek bir yolculuk olmuştu. Her gün ada daha fazla insanla paylaşacak bir şeyler buluyordu. O, bir zamanlar kaybolmuş, yalnız tıslayan bir kızken şimdi insanların ışığını tutan bir şekil olmuştu. Adanın hikayesi zamanla diğer köylere de yayılmaya başladı. Herkes o gizemli ormanı ve gölü merak etmeye, adanın keşfettiği içsel gücü anlamaya başlıyor. Ada, ormanın derinliklerinden çıkan bir kahraman olarak değil, aynı zamanda içsel barışın ve hastalığın simgesi olarak tanındı. Zaman zaman adanın köyü, dış dünyadan gelen birçok insanın uğradığı yer oldu. Da kendi yolculuklarını sürdürmek, gölün ve ormanın sırrını çözmek için adadan rehberlik almak istiyorlardı. Ada artık sadece bir köy halkı değil, dünyada bir bilgelik kaynağı haline gelmişti. Ancak her zamanın alçak gönüllü özetleri devam etti. O, kendi yolculuğunun sonunun bir başlangıcıydı. Bir gün ada ormanının sınırlarına tekrar geldi. Artık o ormanın derinliklerinde kaybolan değil, ormanın gizemlerini çözen bir rehberdi.
Onun adımında geçmişin ve geleceğin birleştiğini hissetmişti. Ormanda yaşayabileceği zaman sadece hayatın geçici olduğu değil, onun değerini öğretiyordu. Gölün derinliklerinden gelen gücü bütünleştirmek onu canlıya yaymak istiyordu. Ada, bu dünyada yapılması gerekenin aslında hiç bitmeyecek bir yolculuk olduğu biliniyordu. Gerçek sırrı keşfedilmişti. Hayat, sevgiyle ve cesaretle yol göstererek her şey mümkün olabiliyordu. Ada, oğlu bir kez göle muayene oldu. Suyun pürüzsüz yüzeyi her şeyin bir yansıması olduğunu hatırlattı. Her şey zaten içindeydi, diyordu göl ona. Ada bir kez daha içsel yolculuğunun gidişatını hissederek geri dönmeye karar verdi. Göle veda ederken sanki tüm evren ona gülümsüyordu. Ormandan çıkarken Ada artık kaybolan bir kız değildi. O, kendi yolunu elinde bulunduran, içsel gücünü keşfetmiş bir kadındı ve o, onun bireyinin aynı gücün ayrılması için yolculuğunu kendi başlangıcını oluşturmuştu.